Merhaba güzel bayanlar. Bugün size çok basit bir tarif vereceğim. Bu tarif 10 yaşındaki oğlumdan geldi. İnternetten bulmuş. Bu tarifi kızıma yaptırdım. Hadi siz de çocuklarınıza yaptırın. 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz.
Tepele mi?
Aha. Şimdi 2 yemek kaşığı şeker ekle anneciğim. Bu arada arkadan oğlumun gülme sesleri geliyor.
Ben hiçbir şey
Kırmazsın, kırmazsın hadi. Şimdi tamam. Bir çay kaşığı, kazığı değil. <laughs> Bir çay kaşığı hamur kabartma tozu. Şimdi bir çay kaşığı da vanilya ekle. Evet. 2 tatlı kaşığı kakao ekliyoruz. Şimdi hayır, 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorsun anne.
Mix mi?
Nihal sıvı yağ al anne. Evet. Bir. Aferin olsun. Önemli değil. 5 yemek kaşığı da süt ekliyoruz. Nihal'cim güzelce dökecek inşallah bu sütü. Hadi balım. 2, 3, 4 mü oldu?
Gitti.
İyi, 4 oldu. Hadi 4 olsun. Hadi bu da 5 oldu.
Al şöyle.
Tamam, hayır. Yeter. Evet, yavaş yavaş çırp anne. Şöyle dolaştır. Evet. Çok havaya kaldırmadan. Yap yap yap. Çırp. Evet, öyle gezdir gezdir gezdir. Aferin anneme.
Şey yapsam.
Ne yapsam?
Şuraları şöyle bir alsam.
Heh, ben de onu söyleyecektim. Kenarlarını kaşıkla bir çevir. Tamam, şu kenarında. Şimdi bir daha çırp. Aferin sana. Çırp. Tamam. Şov yapıyoruz şu an. Hadi Nihal, dökmeden.
Dökmekte sıkıntı yok tabağa. Ben kırarım da.
Diğer yarısını da tamam kaldır. Ha. Şimdi diğer tarafa.
Bak hiç dökmedim, gördün mü?
Aferin bebeğime. Her yerini sıyır şöyle, dibini de.
Üstten.
Böyle mi? <laughs>
Evet. Sıyır. Az mı oldu? Bir deneyelim. Olmadı bir daha yaparız değil mi anne?
Hı hı. Sen dibini sıyırsan tam olur da. <laughs> Bu kadar sıyırabiliyorum.
Oldu oldu. Aferin benim kızıma.
Böyle mi yapıyordun? <laughs>
Evet, ben öyle yapar. Güzelce sıyırırdım.
Dur şöyle.
Hmm.
Aman yeter.
Yeter. Hadi bunları mikrodalgaya koyalım. Evet. 1,5 dakika.
Ayarlayayım. Herhalde 1,5 dakika.
Tamam. Evet, bekliyoruz.
Aa, ağzına kadar gelmiş.
Hı hı.
Taşmasın. <laughs>
Evet, aç bakalım.
Geldim. Ama
Dibinden, alttan tut. Heh.
kokuyor.
Kekimize bir bakalım bakalım.
Bence biraz daha durabilir.
Hı hı.
Üstü hala sıvı gibi.
Hayır, getir. Onu koymasan. Dur. Diğerini de çıkar. Bu çünkü sufle.
Aa, elim yandı.
Hı hı. Şimdi daha önce yaptığımız çilek reçelimizin sosundan birini çilek sosu yapacağız. Biraz daha dökmek istersen dökebilirsin anne.
Hı hı.
Bir de onun tadına bakalım bakalım nasıl olacak.
Bir şey diyeyim mi? Bence çok güzel oldu.
Birini sar. Oldu değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Yeter bence bu kadar.
Bir kaşık birinden, bir kaşık birinden al. Nasıl olmuş?
Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Mükemmel.
Şekeri nasıl?
Bence çok güzel. Ben bayıldım.
Hangisine?
<laughs> İkisine de. <laughs>
Afiyet olsun bebeğim.
Hmm.
Haydi şimdi hepimiz çocuklarımıza sufle yaptıralım.